Ben sana bir şey diyeyim mi? Yine bir cins isim var karşıda, sıçtık ya bu oyunda gitti amına.
Anne zıplatan.
Saçını ekmek.
Salçalı ekmek.
<laughs> Geldi geldi. Şey, e, oyna. Ananı sikeyim ana. Piç kutuya pusmuş, korktum lan.
Ben çıkmam. Ben çıkmam. Hadi oğlum.
Toprağa gitti. Oğlum buraya girmiyor, korktum ben ya. Abi B'de, B tarafı kalabalık ha. Sakın çıkma oradan.
Yok yok ben ben.
Teleporta odaklandı. Ananı sikeyim, hepsi burada hepsi.
Ne oluyor?
Allah.
<laughs> Ne oluyor?
Lan beşi de oradaymış. Beşi. Aa, oo, kaç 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 kaç.
Olur olur. Dur tut geliyor lan.
Amına kodumun mermisi bitmiyor mu la? Kijo gelip de niye kalmadı?
Oo.
<laughs>
Oğlum uzaktan nasıl bu kadar rahat vurabiliyorlar beni?
Aynısını bir ben yapamıyorum ha. Pompalıyla karşılıklı sıkıyoruz, adam nasıl sıkıyor amına koyayım. Daha uzaktan E S attı, ben yakından alamıyorum.
Ya abi.
Ah sıçtık, yine geldi millet silah.
Önümüze geçtiler ya.
T P'ye girme, T P'de adam var. Bir tane girdi, yakın geldi. Ana avradı. Bu basın lan, kalabalıksın.
Ah lan. Öldük öldük.
Ah şimdi sikeceğim amına koyayım. Hala o roketteyim lan.
Ankara Hong Kong.
Oğlum hala şeyde ya.
Neydi?
Ada hala o bombada ya.
Ben hala roketteyim amına koyayım. Ben lan ben lan. O ben lan. O ben o ben o ben.
Oğlum işte o
Kar lan.
Yok yok sana demiyorum, karşıya diyorum.
benim he.
Ben hala roketteyim amına koyayım.
Kar, kar yazıyor, kar yazıyor. O yüzden geçemedim.
Öyle amına koyayım, o ne la, yüz K S yiyor.
Mermisi bitmiyor lan o tam. <laughs> Vurun amına.
Bunun silah diye ecdadını sikeyim. Bir vuruyor yüz kırk, ikinciye geçmiyor amına koyayım, nereye gitti?
yüz kırk vurdum Fedi Fedi sikeyim.
Kenara gelin, kenara gelin. <laughs>
Salağa bak, arkasında sıkıyoruz da malın haberi yok amına koyayım ya.
Aha Allah dur. Amına
Sıçtık amına koyayım.
Oy.
Bu oyun da gitti.
sikeyim. <laughs>
Vallahi bu oyun da gitti.
Bir de gitme, bir de gitme, bir de gitme, <laughs> bir de gitme.
Aslanım.
Diyorlar.
Bir de gitme, bir de gitme.
Tecavüz kaçınılmaz gitti.
Yine yenildik yine.
Am amına sikeyim Fedi.
Hareketi alana kadar oynayacağım.
Bir kazanmadan bırakmak yok.
<laughs> Aa, son kill, son kill kim olacak?
Ya avradını sikeyim ya.
Yine yenildik.
Yarraydık yine geldi.
Savaş.
Lan bir şu atmayın lan. Bir yürüyün lan.
Git ona bıçak at, git ona bıçak at, git ona iksirle, iksirle git ona bıçak at. <laughs>
Allah ana sikim korktum. Ulan Allah Allah. Asila mıydı? Ne lan Asila mıydı?
Ah be sen.
Sikeceksin, çekeceksin C dördü, gireceksin aralarına amına koyayım.
Gel artık aman bu ne özgüven ya. Piçe bak ya. Bombanın üstüne koşuyor la. Arka geldi arka. Ana yemedin mi?
Amına koydum onun.
Abi yazık ya. Benim yanımda ölen kimdi? Benim yerime öldü.
Yani senin yapacağın şey sıça ya.
Amına koydum onların da. Ha yarraydı.
Sen kimin adamına vuruyorsun lan? İt oğlu.
yüz doksan sekiz yemiş orospu çocuğu.
Ananı sikeyim lan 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 lan.
Ee, ee, ee.
Kendimi öldürdüm ya korkudan. Bu da bana yeter var ya. <laughs> Vallahi kendimi öldürdüm lan.
Yine kazan.